Hı? Prens Halit değil mi bu?
Kaçmış olmalı.
Sultanım. Sizin küçük kalede olmanız lazım değil mi sultanım?
Kırk yıllık yoksul Olcayto, bu uğursuz şarda sultan mı oldu?
Kılık değiştirmişsiniz ama gene de sizi tanıdık.
Kızgın güneş sizin usunuzu başınızdan almış. Rahat bırakın da bir kestireyim.
Şeyh Hazretleri'nin emri var. Sizi küçük kaleye kapatmak zorundayız. Yoksa bizi parçalar beyim.
Başımdan defolmazsanız o zaman ben sizi parçalayacağım.
Yakalayın! Yakalayın!
Moğol Yantar'dan hala bir haber çıkmadı. Elçi salın!
Acun'un tüm yabanileri bu meret ülkede mi toplanmış? Bir konuğu böyle karşılamak koskoca bir şeyhe yakışır mı?
Halit, bu ne hal?
Bana alit diyenlerin halini gördüm babalık. Sen de kaşınma.
Babana karşı bu nasıl konuşma oğlum?
Benim babam yedi dilberin dileği, erkek güzeli bir yiğitti. Senin gibi baykuş suratlı değil.
Aklını mı kaçırdın sen? Oğlum olduğuna bakmam, başını vurdururum.
Bir dene bakalım. Kim kimin başını vurur o zaman?
Yakalayın!
Bizi yalnız bırakın. Bahadır, bizim tutsağımız değil, konuğumuzsunuz. Çeriler bilmemişler. Sizi birine benzetmişler.
Dağ taş demeden ta Altay'dan kopup gelen Türk'ün, bir hatun kişinin balakan konuşmasına diyeceği yoktur.
Yorulmuşsundur, dinlen. Sonra konuşuruz seninle.